Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir yeni videoyla daha sizlerleyim arkadaşlar. Ee, bu videoda arkadaşlar sizlere PlayStation dört PlayStation dörtte oynadığım oyunları göstereceğim arkadaşlar. PlayStation dört oyunlarımı göstereceğim. Ee, birçok bir yani çok oyunum yok ama bir, bir, böyle birkaç tane oyunum var arkadaşlar ve o oyunların hepsini oynuyorum. Çok sevdiğim oyunları size tanıtacağım arkadaşlar PlayStation dörtte. Ee, gerçekten bu oyunlar çok pahalı oyunlar arkadaşlar. Her biri, her birinin değeri çok büyük bir oyun arkadaşlar. Çok değerli oyunlar. Şimdi bu videoda da bu oyunlarımı tanıtacağım arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, isterseniz hemen ilk oyunumla başlayalım arkadaşlar. İlk oyunum, e, birçoğunuz bence bilir bu oyunu. Call of Duty World War iki arkadaşlar. Bu oyunu e, ben bir sene önce almıştım. E, ucuzlamıştı bu oyun galiba bir sene önce. Call of Duty oyun serilerini çok seviyorum. Ama Call of Duty oyunlarının hepsini C D olarak almıyorum arkadaşlar. Bunlar oyunları ben PlayStation'ımda yüklüyorum. Bildiğiniz üzere PlayStation'da PlayStation Store diye bir yer var. PlayStation Market'i. Oradan alıyorum oyunları. Yani C D olarak çok oyun almıyorum. Normalde iki yüzden fazla oyunum var. Ama bu oyunları arkadaşlar PlayStation'ımdan alıyorum. Yani C D'li oyunlarım çok az var. Ee, C D'li oyunlarından biri arkadaşlar Call of Duty World War iki. Bu oyunun hikayesini bitirdim. Ee, online e, modu var arkadaşlar. Online modu için PlayStation Plus lazım ve PlayStation Plus ben maalesef ben almıyorum. PlayStation Plus üyeliği bana çok gereksiz geliyor. O yüzden oyunun görevlerini bitirdim ve e, oyunu daha oynamadım arkadaşlar. Bu oyunu daha oynamamaya başladım. Ee, gerçekten güzel bir oyun arkadaşlar. Ee, yani gerçekten öneriyorum size. Hemen şöyle şurada da oyunum vardı arkadaşlar. Şöyle şu oyunumu da hemen size şöyle getireyim ekrana. Hı. Evet. Bu oyunum arkadaşlar, ikinci oyunum FIFA yirmi bir arkadaşlar. FIFA'yı FIFA hayranlarımız çok var arkadaşlar. Gerçekten FIFA hayranlarımız çoktur dünyada. FIFA çok sevil-, sev-, sevilen bir oyun. En sevilen futbol oyunlarından biri. Ee, FIFA mı P E S mi dersen FIFA tabii ki de on basar. FIFA yirmi bir bildiğiniz üzere geçen sene çıktı. Yani yepyeni bir oyun arkadaşlar. Bu oyunu e, kırk euroya aldım. E, Türkiye'de iki yüz üç yüz T L falan yapıyor. Ya, e, bu iki yüz üç yüz T L'ye bu oyunu aldım. Gerçekten FIFA çok oyun, çok seviyorum. FIFA'da arkadaşlar FIFA'yı almamın nedeni kariyer modu çok heyecanlı oluyor FIFA'larda, FIFA oyunlarında. Bu yüzden FIFA, FIFA oyunlarını çok seviyorum, FIFA serilerinde. E, Call of Duty gibi.
Ee, bu oyun arkadaşlar e, bil, bilmece oyunu. Bu oyunun özelliği arkadaşlar, dört kişi toplanıyorsunuz. Bu oyunun uygulamasını telefonun telefonunuzdan indiriyorsunuz ve dört kişi telefondan bu oyunu oynuyorsunuz arkadaşlar. Birbirlerinize soru soruyorsunuz. Ee, mesela benim yaşım kaç ya da e, benim en sevdiğim mesela e, süper kah- kahraman kim? Yani bir dört kişilik bilmece oyunu arkadaşlar. Çoklu oyuncu. Ben bu oyunu hiç sevmiyorum. Ee, bu oyunu abim almıştı. Ben bu oyunu pek oynamıyorum. Abim abimle oynuyorum bazenleri. Bazenleri e, ailemle de oynuyorum. Ee, gerçi yani güzel bir oyun. Fena değil ama ben çok sevmiyorum arkadaşlar. Bilmece oyunu. Klasik bilmece oyunları yani. Bilmece oyunları sevmiyoruz bildiğiniz üzere. beş e, kaçıncı? Dördüncü oyun arkadaşlar. Uncharted dört arkadaşlar. Uncharted dörtü zaten anlatmaya gerek yok. Uncharted dört efsane bir oyun arkadaşlar. Ee, bu oyunun dört ve beşi çıktı. beş değilmez. Uncharted Lost Legacy çıktı arkadaşlar bildiğiniz üzere. Ee, Lost Legacy değil, ben dördü aldım. dört zaten Uncharted serilerinde en tutulan seridir arkadaşlar. Nathan Drake'in serisi, e, hikayesini anlatıyor. Gerçekten efsane bir oyun. Uncharted dörtü PlayStation dört üzerinde var sadece galiba benim bildiğim üzere. Eğer PlayStation'ınız varsa yani bu oyunu almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. İsterseniz bir sonraki oyuna geçelim arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuz Battlefield bir arkadaşlar. Battlefield oyunlarını hiç sevmiyorum. Serilerini de sevmiyorum. Sadece öyle Battlefield biri e, yani bir bakmak istedim nasıl bir oyun acaba. Öyle aldım arkadaşlar. E, hikayesini oynadım. Hikayesi fena değildi. Hikayesi güzeldi. Fakat oyunun grafikleri, dinamikleri, meta, metası, oyun metası hiç benim e, beğendik bir şey değil. Çok eskileri anlattığı için oyun eski e, eski zamandaki silah hikayelerini sevmiyorum. Silah vurma hikayeleri, savaş hikayelerini. E, ama Battlefield da fena değil yani. Oynanır. Ama bence çok para verilmez Battlefield oyunlarına. E, kaçıncı oldu bu? Altıncı oyunumuz arkadaşlar W W E iki K on sekiz arkadaşlar. Çok seviyorum ben bu oyunu. E, W W E iki K on sekiz hayranıyım. W W E iki K hayranıyım. Bu oyunun her serisini aldım. Tüm serisini aldım şu ana kadar. E, zaten göreceksiniz videonun ileri, ilerideki zamanlarında. Videonun ilerisinde. Bu W W E iki K on sekizi ben beğenmedim arkadaşlar. Ama yine de ben serilerini alıyorum ve takip ediyorum bu oyunu. E, güzel bir oyun, fena değil. E, ben yani W W E'yi seviyorum ama bu serisini hiç beğenmemiştim. En güzel serisini arkadaşlar size hemen göstereyim. En güzel W W E iki K'nın en güzel serisi arkadaşlar iki K on dokuz. W W E alırsanız ve tüm, e, ka-, tüm, e, dövüşçüleri sahip olmak istiyorsanız W W E iki K on dokuzu öneririm. Çünkü çok oyun, çok dövüşçüler var arkadaşlar.
A- aklınıza gelecek her dövüşçü de var arkadaşlar. Ee, Showcase modunda Daniel Bryan'ın Showcase'ini anlatıyor. Ee, ben bu Showcase modunu kanalımda çekmiştim arkadaşlar. Onu, onu izlemeyi unutmayın, kanalımda çekmiştim. Ee, o videoları izlemeyi unutmayın. altı bölüm falan çekmiştim Showcase modunu. Yani W W E iki K on dokuz alın arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun. Eğer W W E alırsanız çok güzel bir oyun. Ee, geçelim bir sonraki W W E'ye. Bir sonraki W W E ise iki K yirmi arkadaşlar. W W E iki K yirmi çöp. Bu kadar diyorum. Çöp ya. Gerçekten yani W W E serisinin en kötü oyunu. on sekiz bile daha iyiydi arkadaşlar. on sekizde bile daha fazla şey vardı. Bu oyunda ne dövüşçü var, ne hikayesi var. Kariyer modu zaten çöp. Kariyer modu hiç güzel değil. A-, adamla kadını aynı anda dövüştürüyorsunuz. Hiç güzel bir şey değil bence. Tek kariyer modu daha güzel. Tekli adamlı. Ee, ben beğenmedim arkadaşlar. Gerçekten çok pişman oldum bu oyunu aldım. Yani bu seriyi hiç almak istemem, is-, istemedim arkadaşlar. Ama aldım yine de, bildiğiniz üzere ben yani ben her serisini alıyorum oyunun. Bu oyunun. Ee, hiç beğenmedim arkadaşlar. Bu oyunun üzerine fazla konuşmaya gerek yok. Hiç güzel bir oyun değil. Ee, bu seri yani. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Bu W W E iki K yirmi hiç güzel değil. Ee, bir sonraki W W E ise arkadaşlar W W E iki K on altı arkadaşlar. Şimdi on yediye de geleceğim. on altı W W E iki K on altı en çok tutulan W W E serilerden biridir arkadaşlar. W W E iki K on altıyı almak isterseniz alın. Ama eskimiş arkadaşlar. Alma, almayın yani. Eskimiş oyunları bence almayın. Çünkü kalitesi falan eskiyor. PlayStation'ınıza yani PlayStation dördünüz varsa W W E iki K on dokuz alın arkadaşlar. W W E iki K on altı Stone Cold, bakın görüyorsunuz burada zaten. Stone Cold Steve Austin'in hikayesini anlatıyor. Güzel bir hikaye. Hikaye modu çok güzel. Hikaye modunu oynamak istiyorsanız bu oyunu da öneririm size. Ama dövüşçü falan hiçbir dövüşçü yok arkadaşlar. Çok az dövüşçü var. W W E iki K on yedi arkadaşlar. Bu oyun bir şey değil mi? Ben bu oyunu çözemedim ya. Bu, bu seriyi çözemedim yani. Bu W iki K on yediyi çözemedim. Güzel mi? Güzel değil mi? Anlamadım. E, dövüşçü çok çok sayıda dövüşçü var oyunda. E, ama yani ne bileyim ben bu oyunu iki K on yediyi beğenmem, beğenmedim arkadaşlar. Bazıları, bazıları, e, YouTube'da takip ediyorum. Bazıları diyor ki çok güzel bir oyundu. En güzel serisi. Ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Yani arkadaşlar W W E serisini bitirdik. Eğer PlayStation'ınız varsa W W E iki K on dokuzu alın arkadaşlar. on dokuz çok iyi. Gerçekten en çok tutulan serilerden biri. Bir ton dövüşçü var yani. Çok çö-, dövüşçüye sahip olmak istiyorsanız oyunda W W E iki K on dokuzu alın. Ee, bir sonraki oyunum arkadaşlar FIFA on beş. FIFA arkadaşlar bakın. FIFA yirmi bir var. FIFA on beş var. Ve FIFA on altı var bende. FIFA on beş arkadaşlar en güzel FIFA'lardan biridir arkadaşlar. Çünkü oyunda eski bir yani eski dö-, e, futbolculara ait bir oyun. Çok eski yani. E, güzel bir oyun arkadaşlar. FIFA normal klasik FIFA arkadaşlar. Şöyle FIFA on altı da var hatta. FIFA on altı FIFA yani. Bildiğiniz FIFA futbol oyunu arkadaşlar.
Ee, bir sonraki oyunum arkadaşlar. Ee, şöyle bakalım. Ha, bir sonraki oyunum arkadaşlar Assassin's Creed arkadaşlar. Assassin's Creed gerçekten efsane bir oyun arkadaşlar. Her serisini aldım. C D olarak iki serisini aldım. Fakat PlayStation'da yük-, e, tüm serisi olarak PlayStation aldım. Unity aldım. Assassin's Creed Unity ve Ezio, Ezio diye bir karakter var bildiğiniz üzere. Onun hikayesini almıştım. Hikayesi onun. Güzel. Assassin's Creed Syndicate. Arkadaşlar Assassin's Syndicate bilmedi, bilmiyorsanız bin dokuz yüz seksenleri anlatıyor arkadaşlar. Ay bin dokuz yüz diyorum pardon, bin sekiz yüzleri anlatıyor. Ee, gerçekten güzel bir oyun. Jack the Ripper bildiğiniz üzere karın deşen Jack diye bir, e, katil varmış çok eskiden. Onun hikayesini anlatıyor oyun. Şöyle isterseniz hatta göstereyim. Ee, oyunun içeriklerini göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü bir şey yok zaten. C D ve şey var. Ama bu oyunun şeyini göstereyim. Oyunda Jack the Ripper paketi var. Pake-, e, bu oyun varsa bu Jack the Ripper paketini almanızı öneririm. Çok heyecanlı bir, e, seri arkadaşlar. Gerçekten çok değişik bir hikayeyi anlatıyor. Jack the Ripper bilmeyeniniz varsa oynayın. Jack the Ripper, e, hikayesini yakından takip etmiş olursunuz. E, bu oyunda böyle arkadaşlar. Assassin's Creed efsane bir oyun. Gerçekten. İlk seri aldığım seri Syndicate'ti arkadaşlar. bin dokuz yüz, bin sekiz yüzleri anlatıyor. Eski çağları anlatıyor. Güzel bir oyun. Ve en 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 eski milattan önceki çağları anlatan Assassin's Creed serisi Assassin's Creed Odyssey arkadaşlar. Assassin's Creed Odyssey ne diyeyim biliyor musunuz? Assassin's Odyssey en güzel oyun Assassin's Creed serilerinden biridir arkadaşlar. Oyunun hikayesi, grafikleri, metası, oyunun içeriği çok güzel arkadaşlar. Ee, bu arada bilme-, bilmiyorsanız şövalyeleri üç yüz Spartalı'nın hikayesini anlatıyor. İki tane karakter seçiminiz var arkadaşlar. Birisi kadın, e, Cassandra veya erkek karakterle Alexios'la oynayabilirsiniz. Yani bu seçim sizin. Fakat size burada bir uyarıda bulunayım arkadaşlar. Eğer karakter seçiminde bulunuyorsanız, e, mesela kadın karakterini seç-, seçtiniz ve diyor sonra diyorsunuz ki ben sonra erkekle de oynarım devam. Öyle olmuyor arkadaşlar. Bir karakteri seçtiğinizde bitiyor. O karakterle daha oynamak zorundasınız arkadaşlar hikayeyi. Yani o hikayeyi karakter değiştiremiyorsunuz. Ama bu oyunda karakter değiştirebiliyorsunuz. Kadın veya, e, erkekle oynayabiliyorsunuz. İkisinin de değişik hikaye-, hikayesi var. E, bu oyunu bu oyunu, e, en güzel yapan şey arkadaşlar grafikleri ve hikayesi. Hikayesi efsane. Spartalıları anlatıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ben, ben bu oyunu bitirdim arkadaşlar. Yani abartmıyorum, bir hafta içinde bu oyunu bitirdim. O derece güzel bir oyundu. Bir haftamı aldı yani bir tek. Yani güzel bir hikayeydi. Tabii hikayesi uzun sürüyor. Ben günde üç saat falan oynuyordum bu oyunu. Yani güzel bir oyun gerçekten.
Ee, arkadaşlar umarım PlayStation dört tanıtım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. PlayStation dört oyun videolarımı beğenmişsinizdir. Ee, eğer bu, bu serinin devamını gelmek, gelmesini istiyorsanız, yani bu tanıtım serilerinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ve videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.